Ezgi ve kardeşi Ömer her hafta sonu yaptıkları gibi İngilizce kursuna doğru evden ayrılmışlardı. Ezgi 13 yaşında, kardeşi de 10 yaşındaydı. Anneleri yanlarına akşamdan hazırladığı peynirli poğaçalardan koymuştu. Ders sırası olduğunda bu iki kardeş kantinde buluşup meyve suyu eşliğinde annelerinin yaptığı poğaçaları yiyeceklerdi. Ömer ablasının sözünü hiç dinlemez, her zaman bir bahane bulup birlikte gidip birlikte dönecekleri yollarda genelde dönüş saatlerinde Ezgi'yi yalnız bırakırdı. O gün de öyle oldu. Ve derse beraber gitmelerine rağmen akşama doğru ders çıkışında yine bir kaçış yolu bulmuş olan Ömer, ablasına haber dahi vermeden dershaneden ayrılmıştı. Çıkışta her zamanki buluşma noktalarında bütün dershane öğrencilerinin kapıdan çıkışını öyle durup izleyen Ezgi, bugün de kardeşine haber vermeden kendisinden önce eve veya da arkadaşlarıyla oyun oynamaya gitmiş olacağını düşündü. Böyle düşünerek başında bulunduğu noktadan otobüs durağına kadar olan yokuşun yukarısındaki durağa doğru çevirdi. Yine tek başına bu yol kenarındaki mezarlığın yanından geçmek zorunda kalacaktı. İşte Ömer'e de aslında sadece bunun için kızıyordu. O yokuş yukarı olan mezarlık kenarındaki yoldan tek başına geçmekten hep ürküyordu. Ürkmesine çok ürküyordu ama şu anda eve gidebileceği daha iyi bir çıkış yolu yoktu. Mecburen o yoldan geçecek otobüs durağına varacaktı. Dershanedeki öğrencileri birer birer yanından geçmiş, Ezgi ise yavaş adımlarla diğerlerinin gittiği yönün aksine doğru olan istikamette yol almaya başlamıştı. Kış mevsimindeki bu erken kararan havalar hiçbir zaman sevmemişti Ezgi. Yeni yeni kararmaya başlayan havada elleri cebinde, başını paltosunun içine gömer gibi yavaş adımlarla yokuş tırmanmaya başladı. İçinde öyle büyük bir korku vardı ki yolun tam karşısı tarafından yer alan mezarlığa hiç bakmamaya çalışıyordu. Yol bitmek bilmiyor, sanki her adımda yokuşun tepesindeki otobüs durağı daha da uzaklaşıyordu. Çaresiz bir şekilde yokuşu tırmanırken kalbi de hızla çarpmaya devam ediyordu. Karşı yoldaki mezarlığa bakmamak için çok çabalıyordu ama sebebini bilmediği bir çekimle kaçamak bakışlar atmaktan da geri durmuyordu. Sonra kendi kendine korkacak bir şey yok. Hem orada kimse yok diyerek etraftan gelen seslere kulak kabartmaya başladı. Sanki aynı anda köpek havlamaları hem de türünü bilmediği kuşlar çığlık atar gibi sesler çıkarmaya başlamıştı. Birden bu seslerin etkisiyle olduğu yerde kala kaldı. Ne yapacağını, hangi yöne doğru kaçacağını hesaplamaya çalıştı. Beyni çok hızlı çalışmaya başladı. Ne kadar korksa da seslerin kaynağını merak etmekten de alıkoyamıyordu kendini. Ardından mezarlığa doğru hızlı adımlarla yürümeye başladı. Sesler şimdi daha da yakından gelmeye başlamıştı. Dikkatini toplayıp sebebini öğrenmeye çalıştı. Ama sanki kalbinin sesi kulaklarında çınlıyormuş gibi geliyordu. Artık korkudan olduğu yere çakılıp kalmıştı ki Ömer ve onun üç arkadaşının mezarlığın ağaçları arasında kendisine kahkahayla güldüğünü fark etti.